Kadın, ailenin, toplumun, kalkınmanın en güçlü temeli. Türkiye, kadınlarıyla yükseliyor. Son 23 yılda kadın hakları, fırsat eşitliği ve özgürlükler alanında tarihi adımlar atıldı.
Kadınların insan onuruna yakışan bir hayat sürmeleri, her alanda daha aktif rol almaları, hak, fırsat ve imkanlardan adil bir şekilde faydalanmaları için ne gerekiyorsa yaptık ve yapacağız.
2002'de Türk Medeni Kanunu'nda yapılan değişiklikle kadınlar için hukuk önünde eşitliği sağladık. 2004'te anayasaya kadın ve erkek eşit haklara sahiptir, devlet bu eşitliği sağlamakla yükümlüdür maddesini ekleyerek kadın haklarını anayasal güvence altına aldık. 2005'te belediyelere kadın konuk evleri açma zorunluluğu getirerek kadına yönelik şiddetle mücadelede önemli bir adım attık. 2010'da anayasada yapılan düzenleme ile kadınlara yönelik pozitif ayrımcılığı resmileştirdik. Kadınların eğitim ve çalışma hakkı önündeki en büyük engellerden biri kaldırıldı. Başörtüsü yasağı sona erdirilerek kadınlar özgürce eğitim alma ve çalışma hakkına kavuştu. 6284 sayılı kanunla kadına yönelik şiddetle mücadelede güçlü bir hukuki zemin oluşturduk. Kadınlar için anında destek sistemini hayata geçirdik. Kadın girişimciliğini teşvik için Ben de Varım ve Türkiye'nin Girişimci Kadınları projelerini başlattık. Kadın kooperatiflerini destekleyerek üretim gücünü artırdık. Kılık kıyafet yasaklarının kaldırılmasıyla tüm kadınların eğitim, istihdam ve temsil imkanlarına eşit bir şekilde erişmesini sağladık. Toplumun her kesiminde bütün kadınları güçlendirdik. Kadına yönelik her türlü ayrımcılığı ortadan kaldırdık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye, kadınların eğitimden istihdama, sanattan siyasete her alanda çok daha güçlü olduğu, yarınlarına güvenle bakabildiği bir ülke haline geldi. KadınlarlaYükselenTürkiye, güçlü yarınlara, Türkiye yüzyılına ilerliyor. Türkiye yüzyılı, kadınların yüzyılı olacak. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.